And if that means that we have to take some steps to prevent.
Bundan tam 35 yıl önce takvimler 29 Mayıs 1985'i gösterdiğinde İtalyan Juventus futbol takımı ile İngiliz Liverpool takımının Şampiyon Kulüpler Kupası için mücadele edeceği maçta çıkan olaylar hafızalara futbol tarihinde kara bir leke olarak kazındı.
I'm afraid the news is very bad from Brussels. Hooliganism has struck again, and I'm afraid the scenes are as bad as anything we've seen for a long, long time.
İki takım arasındaki maçın ev sahibi o zamanki adıyla Brüksel Heysel Stadyumuydu. Çoğu Juventus taraftarı 39 kişinin hayatını kaybettiği olaylar ilk olarak stadyum dışında Liverpool taraftarlarının Juventuslulara saldırmasıyla başladı. Ancak o gerginlik kısa sürdü, büyümeden sonlandı. Heysel'dan bir yıl önce Roma'da oynanan Şampiyonluk Kulüpler Kupası finalinde Roma'ya yenilen ve maç sonrası saldırıya uğrayan Liverpool taraftarları Heysel'ın intikam almak için bir fırsat olarak görüyordu. Aslında maç günü Brüksel'e akın eden İngiliz holiganlar yaklaşan facianın ilk ayak sesleriydi.
Football is not the cause of hooliganism. Football is the occasion. And if all football clubs would close tomorrow, hooliganism wouldn't end. It would come out in other ways. There is a determined effort in our country by a number of evil people to smash society. And that's the real root.
Kapılar açılıp stadyuma girildiğinde gergin bir atmosfer hakimdi. Çok sayıda Juventus taraftarının kara borsadan aldıkları biletlerle kendilerine ayrılmamış olan tribüne yerleşmesi adeta fitili ateşledi.
I think that we had expressed our concern for several weeks now to the Brussels authorities and to the European Football Association. And therefore, over the weekend, I not only had written in previous weeks, but over the weekend I cabled the chairman of the European Football Association and the staff, because word had come to us the tickets and perhaps segregation tickets on the sale of the day of the match actually were going to take place. And we were extremely concerned that the full
Sözlü atışmayla başlayan gerilim tribünler arasında atılan taş ve yabancı maddelerle tırmandı.
I tell you, I will never again go and see my team play football.
Tansiyon yükseldikçe yükseldi. Bir grup İngiliz taraftarı tribün bariyerlerini aşarak Juventus taraftarına hücum etti.
I'm Italian. I would like to say to all the English people that they are very famous in the world for their education and self-control and so on. We have now the proof that all over in continent, everybody say, don't be like English people.
You know what I
İlk olarak sahaya doğru kaçmaya çalışan Juventuslular bariyerleri aşamayınca tribün arkasındaki duvara tırmanmaya başladı. Ancak stadyum duvarı buna dayanamadı ve çöktü.
We've got to change attitudes, and we've really got to go right back to thinking of family discipline and school discipline and discipline in the country generally, because the behavior last night was animal.
Heysel faciası olarak bilinen olayda 39 kişi yaşamını yitirdi. Ölenlerin 32'si İtalyan, 4'ü Belçikalı, 2'si Fransız, biri de Kuzey İrlandalıydı. Faciada 600 kişi de yaralandı. Çoğu çöken duvarın altında kalarak hayatını kaybetti. Bir kısmı ise çıkan izdihamda ezildi. Dışarıda olup biteni öğrenen bazı Liverpool'lu futbolcular maça çıkmak istemese de UEFA yetkilileri devreye girdi ve maç oynandı ama boş tribünlere karşı.
Well, the reason they played the game was they thought there'd be more trouble if they didn't play the game. I go on the pitch and I don't know how many were dead at the time. You're only focusing on one thing, that's the game.
And Platini will take it.
Kupanın sahibi ise Juventus oldu. Maçın her şeye rağmen devam etmesi ve Juventus'un penaltı ile kazanan olması İtalyan takım bilerek kazandırtıldı yorumlarına neden oldu. Liverpool'un o zamanki antrenörü Joe Fagan'a göre UEFA'nın maçta devam kararı yerindeydi.
Only the photographers.
I think UEFA were right, because if they hadn't have gone on with the match, there might have been more trouble.
Dünyayı ayağa kaldıran olayların ardından Avrupa Futbol Federasyonu Birliği UEFA'dan yetkililere facianın tek sorumlusunun İngiliz taraftarları olduğunu söyledi. Dönemin İngiltere Başbakanı Margaret Thatcher da aynı görüşteydi.
I wish we could get those responsible, get them before a court and stiff sentences so that they stop anyone else.
Belçika savcılığının başlattığı soruşturma tam 18 ay sürdü. Soruşturmanın sonunda da 14 İngiliz vatandaşı kasıtsız adam öldürmekten suçlu bulundu. Taraftarların yaptıklarının faturası İngiliz futboluna kesildi. İngiliz takımları uluslararası karşılaşmalardan 5 yıl men cezası aldı. Liverpool için ise bu ceza 6 yıldı.
You get walk in, the flag stays down.
But the opportunity goes.
Feel very disappointed, very, very upset, and the disgraceful way that we handle ourselves yet again abroad was a disgrace for English football yet again.
Yaşanan trajedinin ardından geniş çaplı incelemeler devam etti. Belçika polisi ve stadyum yetkilileri de en az İngiliz taraftarları kadar suçlu bulundu. Brüksel sokaklarında gergin bir hava olmasına rağmen stadyumdaki Belçika polisi o gün çıkması muhtemel olaylarla baş edemeyecek kadar yetersiz sayıda olmakla eleştirildi. Bir başka eleştiri de Belçika Uluslararası Stadyumu Heysel'aydı. 1920'de inşa edilen stadyumun 1985'e kadar iyi bir bakımdan geçirilmemiş olması dikkatlerden kaçmadı. Yetkililer Heysel'ın böyle büyük bir maça ev sahipliği yapmasının doğru olmadığını savundu.